Hepsinin vuvuzelası varmış. Hepsinin vuvuzelası varmış ha. Neden benim oğlumun vuvuzelası yok ulan? Neden? Söyleseniz ulan. Bir vuvuzela ne kadar? Ne kadar lan bu vuvuzela? Adam mı? Oğluna vuvuzela alamayan adama adam mı derler Faik Baba? Faik Baba. Ne kadar bu vuvuzela Faik Baba?
Ben benim canım yanlışım var bir tanem. Sağ ol. Hadi Allah gel.
Öpeyim Faik Baba.
Gel. Gel.
Adam mıyım ben be? Adam mıyım be? Ana Messi la.
Yok, ben Messi değilim.
Ana. Affedersiniz arkadaşlar.
Kadar oynarlar. Kazandıkları bakın.